Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu sefer e, CraftRise'da Skywars oynayacağım. Normalde sonoyuncu'da oynuyordum. Bu sefer CraftRise'da oynayayım dedim. E,
O
oynayayım dedim, konuşamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir arkadaş vardı. E, onunla YouTube e, YouTube üzerinden buldum. Discord sunucusuna katıldım ve kendisi yayın falan açmaya başladı. YouTube'a yeni başladı o da benim gibi. Sonrasında e, craftrise oynuyormuş o da. Ben de zaten aslında ben son oyuncuyu daha çok seviyorum. craftrise değil de. İşte craftrise videoları falan çekiyordu yani sonoyuncu da çekiyordu. Sonrasında ben onun için e, craftrise hesabı açtım. Zaten açacaktım. O yüzden e, bu sefer CraftRise'da Skywars videosu çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi şunları bir atalım şöyle abi. Şöyle e, şuraya bir iskeletimizi koyalım. Aslında bu sandıkları toplayacağım. Benim iskeletim bana niye ok attı ve bana hasar vermedi. Neyse şimdi şöyle ee, taş kılıç daha iyidir tabii ki. Şöyle, aa, elmas kılıç. Süper. Şöyle gidelim abi. Yay buldum. Okum yok ama. Şöyle. Heh. Buradan çıkalım. Şurayı şöyle kapatalım abi. Evet, burada bir elmas pantolon buldum. Şöyle giydim abi. Ayakkabıyı çıkardım yanlışlıkla. Sandıklar toplanmış ama artan... Aa, olta. Olta kırılıyor yani. Yani konuşamadım. Yeni olta bulmam güzel yani. Olta kırılıyor falan filan. Yedek olta bulundurmak iyi oluyor yani. Şimdi ee, burada bir arkadaşımız var. Ve arkalandım. Ya abi. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hadi. Heh, süper. Kurtardım bir şekilde. Şöyle şurayı bir kapatalım. Benim canımın rejenlenmesi lazım. Şunu attım, şunu giydim. Gapple bulursam iyi olur ama şu an Gapple'ım yok. Şuradan gidelim. Şöyle. Abi bu kova boş zaten, atalım. Aha, Gapple buldum. Süper. Ee, şu lav kovası fazla. Fazlalıkları atıyorum ben. Zaten Skywars hızlı gelişen bir oyun. Şöyle yiyelim. Evet, bir arkadaş geldi. Gel abi.
Abi bir dakika. Ya abi ya ben arada kaynadım ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben şunları attım abi. Şöyle Ender Pearl çıktı. Direkt ortaya gideceğim. Direkt. Şöyle e, orta kılıç. Heh. Şuradan e, benim için önemli olan şey zırh şu an. Hızlıca zırh bulmam lazım. Evet, orada bir arkadaş var bana vuracak gibi. Beni takip ediyor. Abi. Şuradan geçtim. Şu an beni takip eden yok ama benim sandık toplamam lazım. Ya abi salın ya. Vallahi salın ya. Şuradan şöyle gidelim. Heh, tamam. Evet, burada bir arkadaşımız var. Ya abi sal sal. Sal abi sal ya. Uğraşacak başka adam bulamadınız mı yani? Şöyle gidelim. Burayı kapat. Evet, orada bir buraya Ender Pearl'la gelirse yandık. Heh, yoldan geliyor. Yolta deneyeceğim onu düşürmek için. Hadi git. Ya abi ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağı inelim. Sandık. Aynen. Şu zırhı giydim. Kılıç zaten birinci slotta. Şöyle abi. Baltayla hepsini kıracağım. Ee, şimdi benim ortaya gitmem lazım. Ender Pearl'üm var. Direkt ortaya. Şurada, evet. Burada bir rakibimiz var ve şuna baksam abi. Şunu. Oğlum git git ya. Git ya. Oğlum ya ben. Uf. Heh, seni de, seni de yesinler, seni de yesinler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben sonoyuncunun hitlerine bayağı alıştığım için şu an CraftRise'a alışmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani ben bu hesabı zaten açacaktım ve açtım arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle şu pantolonu da giyelim. Ee, heh. Şimdi şöyle ortaya doğru gidelim abi. Kovam olsa clutch yapardım. Blok, e, blok clutch yapabilir miyim acaba? Ya abi sal sal. Ya oğlum çok şeysiniz ya vallahi bak. Uğraşıp duruyorsunuz ya. Vallahi diyorum bu CraftRise'da neden böyle bilmiyorum da. Adamlar sürekli tek bir kişiye odaklı oluyor. Yukarı mı geleceksin? Gel abi gel. Gel korkmam gel. Gel abisi gel. Aynen en Ya abi bak iki buçuk üç kalbim. Ya abi ya niye bana odaklanıyorsun sadece? Gitsene kendi sandığını topla. Evet arkadaşlar, umarım bu maç güzel geçer. Şöyle şurayı atladım, suya geldim. Şimdi şöyle evet baltayla kırmam lazım hepsini. Bunu kırdım. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Şöyle giydim abi. Şunu at, şunu giy. Kılıç olta ee, vesaire. Şunu da yedim mi tamamdır. Şimdi buradan hızlıca ortaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim abi. Hemen şöyle hop tamam. Şimdi buradan evet göğüslük çıktı. Hemen giyiyorum. Bir arkadaş geldi. Gel abisi. Gel abi. Heh, tamam o gitti güzel. Buradan ee, koruma bir basılı elmas kask. Tamamdır. Gap'i de yiyorum. Şuradan da tecrübe basalım abi. Gerçi bunda tecrübe bastığım zaman lapis gerekiyor herhalde. Abi az daha düşüyordum ya. Neyse. Şimdi e, ortadaki sandıklar kırılmış. Kırmışlar. Şurada bir rakibimiz geldi. Abi nasıl bir kılıç var seninle ya? Gel abi gel. Ya arkalandım. Ya bir kişiyle savaşacağım diye bak. Şununla savaşıyorum. Bu geliyor beni öldürmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle. Bloğu aldım. Direkt ortaya gideceğim. Direkt. Şöyle abi. Koş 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 koş. Hemen. Daha ilerleyebilirim. Hemen şöyle geldim. Ve bir arkadaş daha geliyor herhalde. Ya oğlum git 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 beni bırak bırak. Şöyle çık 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 çık.
Yemin ederim kafayı sıyıracağım.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, şunları attım abi. Kılıç kalsın. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle e, pantolonu giydim. Olta da çıktı güzel. Şöyle e, buradan çıkalım. Şöyle sandığı topluyorum ve ayakkabımı da giydim. Bu gap'i de yiyeceğim hemen. X P'leri de basıyorum. Buradan ortaya gideriz abi. Şuraya basalım. Sandıkta iyileştirme işe yarayabilir hani belki zor zamanda falan. Hemen şuradan ilerleyelim abi. Sandığa baktım. Sandığa bakalım. X P şişesi. Sandığa ee... Abi bak bak bak. Umarım arkalanmam dedim. Şöyle ikinci slota bloğu aldım. X P'lere de basıyorum. Gel abi gel. Abi ben bir tık heyecan yaptım ya. Videoda olduğum için herhalde bilmem de.
Abi git git. Hadi hadi git. Hadi git abi. Hani beni arkalıyordun ya, ben de seni arkalayacağım hadi. Ne yapıyorsun ya önüme? Blok dizip duruyorsun. Ender Pearl'le kurtardı. Tamam zaten daha e, benden hariç üç kişi var. Yani şu an dört kişiyiz. Şöyle göstereyim. Sandığa bakalım. Sandıkta işe yarar bir şey yok. Zaten bomboş. Şuradan gitsek e, bir sıkıntı çıkar mı? Ha, geliyor. Geliyor. Gel abi gel. Buradan gidelim. Sandığa bir bakayım abi. Şunu çıkar. Şöyle giydim. Buradan şunları e, zaten elmas. Bunu çıktım. Bu arkadaş nerede ya? Ben onu göremiyorum ama. Şöyle abi. Tamam şu an bir sıkıntı yok gibi. Buradan gidebilirim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu anda e, kanalın algoritması ilerliyor gibi. Yani bir video atıyorum. altmış yetmiş izleniyor. Bazen yüze çıkıyor, belli olmuyor yani, yükseliyor. Shorts video attım ilk defa, beş yüz otuz falan izlendi. İlerliyoruz yani. Siz de destek olursanız güzel olur. Şimdi bu arkadaşlar bir teke tek kaldık artık. V S. Ee, sanırsam alan V S mi yapacak? Alan mı? Neden bir şey demiyor? Anlamadım. Neyse şöyle alan V S yapalım. Sonucu da yapıyorlar da. Ne yapıyor ya bu? Ha, ben seni kesebilir miyim ki? Ben sen bir tık nasıl oynadın, oynadığını da pek anlayamadım ama direkt olta atıyorum bana. Oltam kırıldı, süper. Daha benim herhalde slotlarımda olta vardı diye hatırlıyorum. Bakayım, evet varmış. Gel abi. Hadi keseyim seni ben. Kesersem var ya mükemmel olur. Şunu yiyeyim. Benim gap'im var mı? Yokmuş. Ya gel hadi gel gel, beni yenerdin. Yok öyle blok falan şekil yapmalar. Yani bana önce dalıyorsun V S atalım diye, sonra ya abi beni uğraştırma. Biz arena P V P'de değiliz yani. Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun kardeşim yani? Kafasını sallıyor bir de bak.
Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ee, dediğim gibi daha yeni yeni alışıyorum bu CraftRise'ın hitlerine. Umarım alışırım. Sonuncuyu da seviyorum. Onun da videoları gelecek. Devam edeceğiz yani. Bu arada yani yine de söyleyeyim. Eğer, eğer ki videonun sonuna atladıysanız, yani geçtiyseniz o kısmı falan filan. Yani kanalın algoritması gelişiyor arkadaşlar. Videolarım artık böyle sabit izlenmeler almaya başladı. Like falan da alıyor. Yani siz de destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.